O hızlı sabahlar için sağlıklı, besleyici, pratik bir kahvaltılık arıyorsanız ya da öğleden sonra canınız tatlı çektiğinde böyle elinizin altında minik atıştırmalığım olsun diyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle beraber iki malzemeli nefis bir kurabiye yapıyoruz. İki tane olgun muzum var. Soyuyorum ve eziyorum. Böyle tatlılarda olgun muz tercih ederseniz çok daha lezzetli olacaktır. Çünkü olgun muzlar biliyorsunuz daha tatlı olur. Aynı zamanda da sindirmesi daha kolay olur. Ezelim. Şimdi muzların içine bir bardak kadar Dr. Oetker Vitalis ekleyeceğim. Çikolatalısını kullanıyorum. Ben buna bayılıyorum. İçinde tam tane yulaf var, çikolata var. Böyle çıtır çıtır iri parçalar var. O kadar lezzetli bir şey ki ve buraya da çok yakışıyor. Bu bahsettiğim iri parçalar tam olarak bu arkadaşlar. Bunlar inanılmaz lezzetli. Hemen ekliyoruz. Güzelce harmanladıktan sonra bir dondurma kaşığıyla şekil veriyorum. Sonrasında buzluğa atıp donduruyorum. Kurabiyelerin donmasına yakın çikolatayı da benmari usulü eritiyorum. İsterseniz mikrodalgada da eritebilirsiniz. Çikolata eridi ve biraz ılındı. Kurabiyeler de dondu. Şimdi kurabiyeyi çikolataya batırıyorum. Her bir tarafını kaplıyorum. Bunu yiyeceğim için çok heyecanlıyım şu anda. Şöyle çıkartıp fazla çikolatanın biraz süzülmesi için bekliyorum. Sonrasında Hindistan cevizine buluyorum ve de tekrar yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Şimdi bunları biraz buzdolabına ya da buzluğa atıp donduktan sonra da yiyebilirsiniz. Ama kurabiyeler zaten buzlukta çıktığı için böyle çikolataya güzel bir donukluk veriyorlar aslında. Hemen de yiyebilirsiniz. Ben genelde şöyle yapıyorum. Mutlaka bir iki tanesini hemen yiyorum çünkü çok lezzetli oluyor. Kalanı böyle buzdolabında muhafaza edip canım çektikçe yemeye devam ediyorum. Bu da sığar mı? Hadi bunu da sığdırmış olalım. Bir tane de tadacağız o zaman. Uzun zamandır yediğim en lezzetli şeylerden bir tanesi. İçine muz koyduğumuz için hafif böyle bir dondurma kıvamı da var. Dr. Oetker Vitalis gerçekten çok lezzetli ve buna da çok çok yakışıyor. Sizler de böyle sağlıklı, pratik, besleyici bir kahvaltı alternatifi için mutlaka deneyin derim. Farklı videolarda görüşeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.